Çaylar. Demli demli çaylar.
Hayırdır inşallah.
Ah, al bakalım. Al düşüyor. Al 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 al. Baba oğul içelim.
Hayırdır baba, ben bu servise pek alışık değilim ha.
Akşam akşam bu çay. Dert söktürür dert. Ee, anlat bakalım ne oldu?
Hiç konuşmasam mı acaba baba, anlatmasam mı?
E, anlat anlat. Yani Fırat'ın yüzüme karşı söylediklerinden daha ağır olamayacak senin söylediklerin herhalde.
Kendi kişisel intikamın için onu kullandığını düşünüyor. Baba, sen böyle bir şey yapmazsın değil mi? Benim babam kendi hırsı için böyle bir şey yapmaz. Öyle değil mi baba?
Zafer, yani bunu on gün önce söyleseydin, salondaki o gürgen sopayla seni dört mahalle kovalardım. Ama şimdi,
Şimdi?
bak, şimdi konuşmam lazım. Bak Zafer, hayatımdaki en büyük hayal kırıklığını bana Derviş Aladağ yaşattı. Ondan sonra dostum oldu, arkadaşım oldu ama hiçbirine dostum, arkadaşım diyemedim. Hatta sizlere bile, sana, Nesli'ye bile kaya gibi davrandım. Neden? Çünkü Derviş'in sırtıma sapladığı hançerden korktum, korktum. Yani biraz yumuşasam en yakınlarımdan biri beni sırtımdan bıçaklar mı diye korktum hep. Bütün hayatımı o rezil herifin yaptıklarının bedelini ödeyeceği günü beklemekle geçirdim Zafer. Yani Reyhan'a, bana, Eylül'e, o öldürdüğü zavallı masum çocuklara çektirdiklerini, o eziyetleri ödetmek için hep fırsat kolladım ben. Gün gün saydım. Ve o fırsat elime geçti. Ve geçer geçmez de hiç tereddüt etmeden ben de harekete geçtim. Fırat'ı istiyordu benden. Ben ama Fırat'tan emindim. Yani Fırat'ı kendi dünyasına çekemeyeceğinden, kendine benzetemeyeceğinden çok eminim. Hala da eminim. Ama Güneş'in torunu olduğunu bildiğini hesap edemedim. Yani bu işte o kadar inceleyip sık dokudum ama orada atlamışım. Hesap edemedim işte. Yani bu benim kişisel hırsım mı yoksa adalet duygum mu bilemiyorum. O adi herif otuz yıl önce bana insanlara güvenmemeyi çok acı bir şekilde öğretti. Şimdi de Kendime bile güvenmemeyi öğretiyor. İçim yanıyor Zafer. Yani Fırat'ın söylediklerinden değil, içimin sesinin söylediklerinden içim yanıyor.